Bir tane cırt yap alttan geçir.
Şimdi ustalar bak. Bu aracın V kayışını değiştirdik. Motor V kayışını, şarj kayışını, kompresör kayışını bak şimdi ne kadar gıcır gıcır tertemiz dönüyor. Bir arıza da kaydetmemiş. Şimdi ustalarımız her zaman dikkat bakım yapıyorlar. Bakım yaptık diye araçları direkt müşteriye teslim ediyorlar. En bakımda en can alıcı yer nokta araçların V kayışıdır. Genelde V kayışını değiştirmiyorlar ne hikmetse.
Alüminyum abi.
Servisten çıkıyor araç, V kayışı değişmiyor. Şimdi bu araçla servisten çıkmış Fikret Usta. Bu aracın başına geleni kısaca bir özetleyebilir miyiz? Şu kayışın üzerinde bir gösterebilir misin? Kaç kilometre olmuş, niye değişmemiş?
Bu araç daha 2 gün önce bakımdan çıkmış.
Evet abi.
Ustalarımızın gözünden kaçmış, bu yapmamışlar. Bu araç bize dışarıdan geldi.
Evet abi. İç kısmını gösterir misin abi?
Kayış komple paramparça.
Yani bu kayışı görmeme şansları var mı abi?
Mümkün değil. Normalde dikkatsiz ustalarımız
Demek ki dikkatsiz abi. Dikkat etmiyorlar değil mi abi? Yani motor bakımı denilince motoru yağ filtresi, polen filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi deyip geçiyorlar. Doğru mu?
işte bu şekilde fiyata aldanıyorlar.
Evet. Ondan sonra yolda kalıyorlar değil mi?
300 lira 500 lira diyorlar. Sonra böyle ne bey kayışına bakıyorlar, ne ön takımına bakıyorlar.
Evet.
Arabanın ne balatasına bakıyorlar. Bir filtre değiştirip gönderiyorlar. Sonra 2 gün sonra araç bu şekilde gördüğünüz gibi yolda kalmış.
Evet. Evet.
Bunu görmemek mümkün mü?
Bizim değil.
Bakın kayışın haline.
Şimdi bizim ustalara devamlı tavsiyemiz ne oluyor bakım yapılırken? Komple aracı check-up yapalım, gözümüzden kaçırmayalım diyoruz değil mi?
Arabanın bütün noktaları gözden geçmesi gerekiyor.
Evet.
Sadece bakım deyip geçmeyin.
Şimdi vatandaş 10.000 kilometre bakımını yaptırıyor, yola çıkıyor. Doğru mudur?
Evet.
Ne diyor? Servisli aracıma bakım yaptırdım, gönül rahatlığıyla yola çıkacağım diyor değil mi?
Evet.
Şimdi bu arkadaş 2 gün önce bakım yaptırıp 2 gün sonra böyle yolda kalıyorsa ve şu kayış ömrünün dolduğundan dolayı kopabiliyorsa şu şekilde, yazıklar olsun bizim ustalarımıza. Yani şu kayışı bu şekilde bu vatandaşa bu aracı teslim ediyorlarsa yazıklar olsun. Yani bu kayış bırak 10.000 kilometre, 20.000 kilometre önce değişmesi gereken bir kayış. Şurada değiştirdiğimiz herhangi bir kayış getirebilir misin ustacığım? Diğer araçlarda herhangi bir aracınkini eski kayışlardan birini getirelim ustacığım. Gösterelim vatandaşa aracındaki kayışın değişmesi gereken durumu. Bizim değiştirdiğimiz bir kayışı gösterebilir misin abicim? Şu değil mi? Var mı abi herhangi bir yıpranma, yırtık? Yok.
Yok.
Sadece aşınmadan dolayı değiştiriyoruz. Doğru mu?
Evet, sertleşme ve aşınma.
Bir de iç kısmını gösterelim abicim. Evet arkadaşlar bakın. Dikkatlice bakın. Biz şimdi bu araçların bu şekilde kilometresi geldiği zaman kayışları iyi bile olsa değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu araç, bu kayışlar fabrikada üretildiği zaman kontrolden geçiyor arkadaşlar. Belirli bir kilometre koyuluyor. Fabrikanın talimatına uymak zorundayız arkadaşlar. Biz bu kayışların Ne kadar kaliteli veya orta muadil olduğunu biliyoruz. Fakat her fabrika her kayış için belirli bir standart kilometre koyuyor arkadaşlar. Bu kilometreyi yapmıyorsa araç senelik de olsa kilometre yapmayan araçlarda iki bakımla bir kayışın değişmesi gerekiyor. Eğer iki bakımla bir aracın kayışı değişmezse sonuç bu arkadaşlar. Bu BMW gibi, bu arkadaş gibi mağdur olursunuz. Yolda kalırsınız arkadaşlar. Bakım yaptırdığınız yerlerde muhakkak V kayışını kontrol ettirin arkadaşlar. Yoksa bu şekilde böyle sizi gönderirler, yolda kalırsınız. Selamlar, saygılar. Herkes işini hakkıyla yapsın arkadaşlar. Hiçbir müşterilerimizi mağdur etmeyelim. Sonuçta müşteri veli nimettir arkadaşlar. Teşekkürler.